Ben Bayram Bekir Çavuşoğlu, Toprakkale Esnaf ve Sanat Odası Başkanı. on iki yıldır aşağı yukarı ben bu görevde yer almaktayım. Seçimimizi birinci ayın on sekizi iki bin yirmi iki tarih, yani salı günü karar aldık. Allah'ın izniyle dün, o güne dün e, seçimimizi yapacağız. Tarihimizde Toprakkale'de ilk bir ilki yaşıyoruz. Bugüne kadar Toprakkale'mizde bulunan odamıza bir başkan adayı dahi bulamazken sen yap ben yap anlamında tartışmalar çıka-, çıkan bir Toprakkale'mizde bugün çift liste çıkmıştır. Bunun yegane sebebi Toprakkale Esnaf ve Sanayi Odası'nı ben benim başkanlığımda on iki yıldan beri temsil noktasında esnafımızı iyi bir temsil ettiğimizden dolayı diyorum, bütün tanımayan esnaflarımız dahi esnaf, esnaf odasını tanıştı, tanış, tanımış oldu. Bu, bu noktada popüler oldu. Onun için diyorum, büyük ihtimal diyorum, bir listemiz daha çıktı diyorum. Geçmiş günümüzde bugüne kadar gel-, gelmiş geçmiş Toprakkale Esnaf Odası Başkanlığı yapan arkadaşlarımızdan ilk önce Allah razı olsun. Nihayetinde diyorum odamızın diyorum yani fes olmasına sebep olmadılar diyorum. Odamızı ayakta tuttular. Benim başkan olmamla birlikte Toprakkale Esnaf Odamızın doğru dürüst oturacak sandalyesi, masası, yeri bile yoktu. Benle birlikte Esnaf Odası Toprakkale esnaflarımızın en azından bir oturabileceği bir esnaf odası oluşturduk. O gündür bugündür e, esnaflarla birlik beraberlik içerisinde toplantılar yaptık. Toplu yemekler verdik. Bütün daire amirlerimiz olsun, mülki amirlerimiz olsun, kim gelirse biz bunları temsil noktasında ziyaretlerde bulunduk. Yani bizle birlikte o Toprakkale Esnaf Odası'nı esnafın içinde dahi esnaf odası var mı yok mu bilmiyorlardı. Ama benle birlikte Allah'ın izniyle dün İcra köydeki dün bütün insanlarımız, bütün arkadaşlarımız dahi Toprakkale'de esnaf odasının olduğunu bu dönemde daha iyi fark ettiler diyor. O dönemde esnaf odası olarak dün hasbelkader kendi bütçemizi dahilinde esnaflarımıza maske dağıtımı yaptık. Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay bu sürdü maske dağıtımımız. Ve daha tabii gücümüzün yettiği, kudretimizin yettiği yerlere kadar hep gittik. Gitmeyenlere de odamızda mevcut maskemiz var arkadaşlar, buyurun alabilirsiniz dedik. Zaten e, bu anlamda ben şu anda hem gururluyum. Çünkü tarihimizde ilk bir çift listeyle gidiyoruz. Ben seçmenlerime bugün on iki yıldan beri bu işi yaptım. Kendilerine elimden geldiğince de hizmet sundum. Zaten ben bunların sevgisini bugüne kadar Allah'ın izniyle kazandığıma inanıyorum. Ve seçmenlerimin hiçbir taraftan başka birilerinin iradesiyle hür iradelerine ipotek koyduracaklarına ben şahsım adına inanmıyorum. Hepsinin hür iradesine kullanarak kimin ne olduğunu biliyorlar. Bugüne kadar da dün Bayram Bekir Çavuşoğlu başkanı biz biliyoruz. Bembeyaz örtü oldu. O örtünün üstünde siyah bir çingi dahi görmedik. O örtüde hizmet aşkı ya-, ya-, yazıyor. Sevgi, esnaf sevgisi yazıyor. Hep yani bizden yana hizmeti bugüne kadar Yaptığını söylüyorlar diyor. Seçimimiz Allah'ın izniyle diyorum, bu ayın birinci ayın on sekizi iki bin yirmi iki tarihi, yani salı günü saat onda olağanüstü kongremiz var. Bütün iki yüz doksan iki tane kayıtlı üyemizi o gün inşallah saat onda herkesin hazır olmasını ve gelmesini ve aynı zamanda Bayram Bekir Çavuşoğlu Başkanı'na destek sunmasını bekliyorum.